Bugün dört Ekim Cumartesi. Bakalım bu hafta Balıkesir'de neler oldu? Balıkesir Büyükşehir Belediyesi geçen yıl yoğun ilgi gören Günaydın Çorbası projesini sürdürüyor. Hafta içi her gün sabah yedi itibariyle Kurtdereli Spor Salonu ve Orman Bölge Müdürlüğü durağı olmak üzere iki noktada öğrencilere sıcak çorba ikram ediliyor. Balıkesir'in Kepsut, Sındırgı, Karesi ve Edremit'te meydana gelen farklı türdeki yangınlarda bir kişi yaralandı. Bigadiç, Karesi, Altıeylül, Susurluk, Gönen, Edremit, Dursunbey ve İvrindi ilçelerinde ise meydana gelen kazalarda yirmi dört kişi yaralandı, dört kişi ise hayatını kaybetti. Ayvalık Belediyesi tarafından hizmete açılan Engelsiz Kafe, özel çocukların da görev aldığı bir sosyal mekan olarak faaliyet göstermeye başladı. Balıkesir'in Ayvalık ilçesi Altınova mahallesinde yüzyıllardır devam eden ilk hasat geleneği bu yılda dualar ve hayır yemeğiyle gerçekleştirildi. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, ihtiyaç sahibi vatandaşlara yönelik beş bin T L tutarındaki yakacak yardımıyla dar gelirli ailelerin kış aylarında hanelerini ısıtacağını duyurdu. Balıkesir'in Edremit ilçesi Akçay mahallesinde sivil toplum kuruluşları Gazze'ye insani yardım taşıyan destek filosuna yönelik destek programı düzenlendi. bin dokuz yüz altmış altı Edremit Spor yeni sezon hazırlıkları kapsamında Afyon'da gerçekleştirdiği on günlük kampı tamamladı. Balıkesir Üniversitesi öğrencisi milli judocu Münir Ertuğ, Çekya'da düzenlenen Prag Büyükler Avrupa Kupası'nda artı yüz kilogram kategorisinde Hırvat rakibini yenerek altın madalya kazandı. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi İşbirliği ile dört beş Ekim tarihlerinde Ayvalık Sarımsaklı Plajı'nda plaj voleybolu Avrupa Kupası önelemesi düzenlenecek. Bu haftaki haber turumuzun sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.